Koyuyorlar, sarıyorlar, beze koyuyorlar. Vallahi zengini de aynı konuyor, fakiri de aynı konuyor, meşhuru da aynı konuyor, tanınmamışı da aynı konuyor. Ama içeride hesap bambaşka oluyor. Sanma mezarlıklarda her şey eşit. Sanma içindekiler aynı dışında göründüğü gibi aynı. Dışını süslediğin gibi içi de süsleniyor sanma. Eğer burada hazırlanmadıysan, Allah'ın emirleriyle yaşamadıysan bil ki ya cehennem çukurundan bir çukur olacak yahut da Allah'ın emriyle yaşadıysan cennet bahçelerinden bir bahçe olacak o 1 metrekarelik çukur. Geçen gün hemen böyle internette bir amcaya soruyorlar kaç yaşındasın? Yüzü geçtim diyor. Yüzü geçtim dedi. Böyle internette gördüm. Yüzü geçtim dedi. Ne anladın dedi. Adamın biri ne anladın? Vallahi buradan geldim buradan da çıkıyorum dedi. 100 yıl yaşamış adam. 100 yıl. 100 yıl. Bu kadar kısa, basit, geçici bir dünya hayatı için ebedi ahiret hayatı yakılır mı ya? Böyle bir ahmaklık yapılabilir mi?